Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane odaya girdim. Bazılarının gelmesini bekliyorum vallahi. Bazıları geldi mi oynayacağız inşallah. Elimde telefon var. Görüyorsunuz. Böyle tutunca zaten gözükmüyor. Onun için elimde böyle tutmak zorundayım. Umarım görüyorsunuzdur ekranı. O zaman ben bekleyeyim. Başlatıyorlar. Bakalım impostor olabilecek miyiz? Bakalım. Impostor olamadım. Gördüğünüz gibi. Allah. Ben de böyle birazcık bekledim kamerayı açmak için de. Şey, yeşil bence. Vent'in orada duruyordu. Vent'ten çıktı bence yeşil. Sarı da olabilir. Yellow diyeceğim ben. Durun ben basayım. Diyeceğim vallahi arkadaşlar. Yellow. Yellow diyeceğim. Herkes galiba sarıya verdi. Ok falan yazıyorlar. Bence sarı arkadaşlar. Sarı, yeşil ve turuncu bence. Benim tercihim onlar. No demiş. No diyen kişi nedir? Not me demeli. Onun için o. Not me demeliydin kardeşim. Bakalım o muymuş? Aa, değil mi? Arkadaşlar ben görev yapmıyorum. Ay ben ne dedim? Bu demedim mi? Ben o yeşil dedim arkadaşlar. O yeşil ve sarı demiştim ama bence değil. Çünkü vallahi değil. O da vallahi değil mi yazacaktım. <laughs> Yeşil arkadaşlar. Turuncu ve kırmızı diyorum. Lütfen ben de. Neyse ben başka odada görüşürüz o zaman. Bunun bitmesini 2 saat bekleyeceğim. Evet, başka odaya girdim ve inşallah impostor olacağız. İnşallah impostor olurum ya. Ne olur impostor olayım ya. Olamadım. Arkadaşlar impostor olana kadar olur mu? Of, en sinir olduğum görev. Neyse ben yapıştırdı bildiğin çekmeyi. Başlatıyorlar. İnşallah impostor olacağız arkadaşlar. İmpostor olmayı cidden çok istiyorum ya. Oo, impostorum. Oley. Şurada. Ben şu kırmızıyı almak istiyorum. Evet, rapor verdik. Ne oldu? Ana ne çabuk bitti, hemen kazandık. Ya beyazı bana salın ya. Beyazı bana sal. Bana sal. Türk olursaydım derim ama Türk de değil ki. İsmi Türk değil. Aslında benim de Türk değil birkaç. Neyse. Başlatıyorlar. Gene impostor olalım ya. Ben impostor olmayı doyamadım. İmpostor olalım. Bakalım ne olacak. Oo, Impostor oldum. Elektrikleri kesemem. Neyse yapamıyorum. Bunlar gitse buradan ben kill alacaktım. Kill arıyor. Dışarı çıkmayalım sonra çıkalım. Kill arıyorum ama bulamıyorum. Bakalım. Kime diyeceğiz? Kim var ki? Abu biz kazandık. Yes. Sonunda beyazı bana saldılar. Aslında pembe de olabiliriz ama beyaz olmak istiyorum. Ve maske takacağım. Korona var. Ben koronayım. Ben koronayım. Ben koronayım. Ben koronayım. Korona. Korona. Ben koronayım. Çek. Bakalım olabileceğiz mi? Şşt diyor bakın. Şşt diyor. Olamadım. Öf. Arkadaşlar benim burada böyle vampir olamadığım zamanlarda hatta katil miyim yani ben bilmiyorum aslında. Ama işte yapıp şu anda böyle gidiyoruz. Ya sarı bence. Aha bu görevi yaparım ben. Bu görevi seviyorum ben. Ben görev yapmayı çok sevmediğim için arkadaşlar çok tercih etmiyorum görev yapmayı. Ne oldu? Aa az önce yanımdan geçti. Bu da yanımdan geçti. Ölecektim neredeyse. Tıpkı Pikachu'ya benzedim. Pikachu'nun böyle şapkalısı da var. Ama arkaya doğru kırmızı bir şey. Şu da olabilir ama ben Pikachu'ya bu daha çok yakışıyor. Onun için bunu yapacağım. Ye ye ye. Search mü? Sen biraz Stars mı oynuyorsun? Oha Gale. Aa ikisi de bende var. Killer diye hesabım var. Onda ikisi de var. Hocam olamadım. Beni odadan attılar ama. Ayıp. Neyse. Buradan bir tanesini girerim ben de. Bir kişi değil. Boş ver. Sonra arkadaşlar olmuyor. Ana ne oldu? Beni almıyorlar odaya. Arkadaşlar burada hileliler var. Bakın hile de bu. Bu şapkayı artık kimse takamaz hilesiz olan bu. Şşt diyor bakın. Şşt. Ona imposter oldu. Imposter. Ama elektrikler kesildi. Ben şu Po A K K.
Kimi diyeceğim acaba? Turuncu diyemem. Yellow. Ne diyeyim? Biz kazandık direkt. Bu ne ya? İmpostor oluyoruz, hemen kazanıveriyoruz. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Among Us oynamak benim için yeterli. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla böyle video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye. Pikachu size bye bye diyor. Hoşçakalın. Bye bye.